Onlar büyür, onlar öldürür. Kelimeler yukarıdan aşağı doğru iner. En yukarıdaki iki kelime eder. En aşağıdakiler infaz eder. Hep böyle olur. Savaşlar böyle biter. Kanla, kavgayla değil. Yukarıdakiler rica eder, eskiler her şeyini kaybeder. Tamam ya, tamam hadi. Hoş geldin Tevo. Hatırımı sormaya mı geldin? Yoksa Ezel mi gönderdi ha?
İkisi de dayı.
İyi, otur bakalım. Yeğenime güzel bir çay getir bakayım. Oo, ha, bak ne diyor şurada. Katip Çelebi.
Dayı bu şimdi geldi. Sana hizmet ettim diyor, para istiyor. Ne yaptın diyorum, ben seni korudum diyor. Ama ben istemedim ki.
Konuşma lan! Hoca sen bu işleri bilirsin. Ben bunu koruyacağım. Bu da bana ödeyecek.
Kimden koruyacaksın?
Büyük balıktan hoca. Büyük balık bunları ham diye yutar. Bilirsin sen onları.
Bilirim. Kardeşimiz haklı.
Etme Ramiz Bey.
Şimdilik ben vereceğim o parayı. 250 yeter mi?
Senin güzel hatırına abicim. Sağ olasın hocam. Aynı yolun yolcusuyuz. Sevdim ben bu racon işini.
Bir dakika. Şimdi sen o paranın iki katını bana geri vereceksin.
Neden?
Koruma için güzel kardeşim. Korumazsam eğer büyük balık gelip seni yutar.
Büyük, büyük balık kim ya?
Büyük balık o benim işte. Hadi. Hadi. 500. 500. Al bakayım sen şunu.
Sağ ol dayı.
Bir daha seni buralarda görürsem ham ederim ona göre. Hadi gazla gazla hadi. Hadi. Ezel'e sakın bir şey söyleme. Ben çıkana kadar.
Nereden çıkana kadar dayı?
Ramiz Bey?
Sizi biraz misafir edelim.
Çocuklar, bakın bu adam benim arkadaşım. 8.
8 diye isim mi olur ya?
Abi ben de öyle ki bu da 3,5 ya.
Hoş geldin komutanım. Sen geçerken uğramazsın abi.
Uğradık işte. Gideyim istiyorsan devre.
Yok. Da seni böyle İstanbul'da görünce şimdi
Ne var lan? Yok bir şey. Özledim geldim.
tesadüf mü abi? Yarın. 8 Eylül abi. Hadi çocuklar. Akşam uğrayın tekrar ha. Tamam. Görüşürüz.
İlk defa almıyorlardır oğlum Ramiz'i. Olur bizim alemde. Müdürü değiştirmişlerdir. Kafalarına esmiştir. Ne oğlum? Dişine bir şey mi kaçtı?
Abi bir şeyler oluyor. Dayı gitmeden Ezel'e haber verme dedi.
Ee?
Ya içimde kötü bir his var.
Öyle üzgün durmayın Ramiz Bey. İlk defa gelmiyorsunuz buraya.
Bela mı arıyorsun sen çocuk?
Yatacak bir yerin bir şeyin var mı?
Yürü lan!
Bizimle geliyorsun. O da seninle mi?
Yok, tanımıyorum.
Geç.
Siz bekleyin. Fena düşmüşsün gelirken. Öyle mi oldu bu? Genç bir şey diyoruz.
Evet, öyle oldu amirim.
Benim adım Komiser Kemal. Sen şimdi anlamazsın, gençsin. Ama ben senin iyiliğini düşünüyorum oğlum.
Eksik olmayın amirim.
Ukalalık etme Ramiz. Burası Antep'e benzemez. Antep'te kabadayılığa soyunmuşsun.
Yapmadım.
Şerbetli Ali'nin yanında başlamışsın.
Sevdiğim bir abim olur o kadar.
Bir çatışmada Arap Avni'yi bıçaklamışsın.
Yapmadım.
Arap Avni'nin oğulları yolda, buraya geliyor. Ondan haberin var mı? Peki onlar karşına dikildiği zaman ne yapacaksın Ramiz?
Oturur konuşuruz amirim. Bir yanlışımız varsa düzeltirler.
Burada yanlışları ben düzeltirim Ramiz. Sen kendini tek mi zannediyorsun ha? Kaç tane genç geldi bu sene, senin haberin var mı? Hırsızı, tecavüzcüsü, senin gibi katili.
Amirim.
Sus! Batağa batmış bir sürü genç. Yatmış çıkmış. Al Ankara, Rize, Kastamonu, senin gibi Gaziantep. Biz bunları tek tek haber alırız. Biz bunları gardan kendimiz toplarız. 500 tane genç. Onlar buraya niye geliyorlar Ramiz? Her türlü pisliği yapmaya. Sen bu şehrin kabadayısı olsan, sen bu şehrin hamisi olsan ne yapardın Ramiz?
Yollarım bunları amirim. Sokmam buraya.
Aferin. Ben de sokmam. Sen buradan gideceğin bir adamın yanına. Onun da 50 adamı var diyelim. O da varsa, iyiyse. Benim 5000 tane adamım var Ramiz. Sen çete mi kuracaksın? Ben çetenin dik alasıyım. Sen esnafı mı koruyacaksın? Ben bütün şehri korurum Ramiz, bütün şehri. İşte bu yüzden ben senin gibi adamları, senin gibi çapulcuları kendim bakar görürüm.
Bu şehri size yedirmem Ramiz. Benim adım Komiser Kemal. Buralar benden sorulur.
Şimdi biz bir kusur ettiysek affedin komiserim ama yani İstanbul'da büyük şehir, bir gelip görmek istedik.
Geldin, gördün, gidiyorsun. Eğer bir daha seni burada görürsem Ramiz, gidemezsin de. Geri götürün gara. Gittiğini görün. Yalnız fazla zorlamayın çocuğu. Henüz ham. Önce biraz ellerinizle pişirin ki olunca kendi düşsün.
Ramiz Bey, sizinle tanışmak yemin ediyorum bir şeref.
Bu şerefi neye borçluyuz Amir Bey?
Bir şey yok. Bir şey yok, merak etmeyin. Arkadaşlar epeydir haber gönderiyorlar. Bu civarda yine çalışmaya başladı diye.
Bir çalışma yaptığımız yok Amir Bey. Biz unumuzu eleyip eleğimizi duvara astık çoktan, çok şükür.
Tabii canım. Tabii. Ama koca Ramiz Efendi. Dayı diyebilir miyim ben de? Ayıp olur mu?
Siz devletin bir neferisiniz Amir Bey. Ne yapsanız ayıp olmaz.
Arkadaşlar size içecek bir şey ikram ettiler mi? Saygıda kusur ettiler mi? Dayı?
Biz ne yaptık ki Amir Bey saygıda kusur etsinler?
Ama şimdi yapmayın siz de dayı. Demindir inceliyorum. 30 yıl tamamı hapiste geçmiş.
Siz de bir şey yapmış olmalısınız şimdi değil mi?
30 yıl hapis. 30 yıl. Ne yaptıysak ödemiş olmalıyız Amir Bey, değil mi?
Ama bakın, dimdik. Maşallah ayaktasınız da.
Daha ayağa kalkmadık Amir Bey. Oturuyoruz.
Daha da ayağa kalkamazsın artık dayı.
Suçumuz neymiş Amir Bey?
Anlamadın mı suçunu dayı? Godamanlar yok. Gazeteciler yok. Geliyoruz diye seni uyaran kimse yok. Ufak bir karakola alacaklar seni. İki yıldızlı bir memur sorgulayacak. Hakaret edecek. Küfredecek. Aşağılayacak. Sonra bu gözlüğünü alıp böyle bükerek kırıp atacak. Neymiş suçun Ramiz Efendi? Birileri vadesi bitti demiş. Suçun o.
Bunlar senin baba. Zaten şunu sen hak ettin. Salak gibi takılıp düşmesen dönüp seni almayacaktım.
Hadi komutanım bak, çek bir sandalye konuşalım ha.
Senin de bu konuşma sevdan be Şahin. O gün de bir susmadın. Yok öleceğiz, yok git kendini kurtar. Ne dedik sana? Bize bir şey olmaz dedik. Dinletemedik.
Ben ölmeyeceğim dedim komutanım. Ben bugün ölmeyeceğim dedim.
Hı. Sen de sersem sersem baktın bana. Nereden biliyorsun komutanım dedim.
Çünkü dedin, ben öleceğim günü biliyorum. Bana öleceğim günü söylediler dedin.
O gün ne dedin? Ben de bir tek sana söyledim Şahin.
Komutanım delilik senin bu yaptığın biliyorsun değil mi?
Konuşana bak. Bizim işimiz delilik be tertip.
Abi bak gözünü seveyim. Bak.
Başka laf etme. Hakkını helal et yeter.
Helal olsun komutanım. Komutanım. Oradaki bizim çocuklara selamet.
Aynı yere gitmiyorum be Şahin. Sıkıldım. Söyle.
Dün tanışamadık. Ezel ben.
Ramiz'in koruması mısın? Sen mi koruyacaksın onu? Nasıl koruyacaksın? Göster.
Kim olduğumu boş verip ne dediğimi bir dinleyecek misin?
Şu adam diyelim Ramiz.
Kenan sana yalan söylüyor.
Pat.
Geç kaldım. Öldü.
Sana olan her şeyi yanlış biliyorsun.
Ramiz şu adam olsun.
Bırak şu çocuk oyununu.
Çabuk.
Babanı Ramiz öldürmedi. Manyak mısın lan sen?
<laughs> Şimdi konuşmaya başladın. Ramiz ölecek. Durdurmak mı istiyorsun? Gücün yetiyorsa durdur. Şimdi tanıştık mı Ezel kardeşim? Ben senin durduramayacağın adam.
Ah dayı. Bunun hakkı iyi bir kötek. Alo.
Eyşan'ı sordu demin bana. Bulamadım da. Ayradan mıyım ben canım? Onu bul, bunu bul. Kamil yapıyordu onu. Arıyordu, buluyordu.
Eyşan Kenan'ın yanında.
Nereden biliyorsun?
Kızım ne zannediyorsun sen bizi? Bizim işimiz adam bulmak.
Hı hı. Tamam sağ ol. Ali abi.
Ne oldu oğlum, yine kirece bağladın?
Kumarhaneler. Kapamışlar.
Kim kapamış?
Polis.
Değil. Ramiz nerede? Eyşan nerede?
Kenan Birkan'laymış.
Ofise git. Bankaların hepsini ara. Ne kadar param varsa hepsini çekeceğimi söyle. Hazırlansınlar.
Tamam, ne yapacağız o kadar parayı?
Dediğimi yap. Tevfik, kumarhaneye git, ne olup bittiğini bir öğren. Ha. Bir daha bu adamı sizle aynı yerde görürsem, bir daha bu adamı görürsem anlaşma bozulur.
Ne duruyorsunuz? Duydunuz amcayı.
Ne oluyor Ali abi? Ne bakıştınız? Ne oluyor?
Ramiz'i içeri aldırıyor, kumarhaneleri kapattırıyor. Görünmüyor mu oğlum işte? Kenan Ramiz'in fişini çekiyor.
Ali abi. Ne yapacaksın?
Ömer'in yardıma ihtiyacı var. Yardım edeceğim. Var mı itirazı olan?